Merhaba arkadaşlar, yeni bir Publisher dersinizle karşınızdayım. Bu bölümde e, el davetiyesi şablonlarına göz atacağız. Neler yapabileceğimizi bir bakalım. Publisher'ı açtığımızda gelen şablon sayfasında diğer şablonların içerisinde bulunan e, el ilanlarına tıklıyorum. Şablon sayfasında e, emlak, etkinlik, pazarlama gibi üç bölüme ayrılmış bulunuyor şu anda el ilanları. E, kendi isteğinize, ihtiyacınıza uygun olan bir şablonu seçmeniz gerekiyor. E, mesela pazarlama şablonları en çok ihtiyacımız olacaklardan biri. Tüm pazarlamaya tıklıyorum. Bununla ilgili alt e, atlarda bulunan bilgilendirici ve indirim şablonları var. E, belirli bir indirim mi sağlayacağız yoksa e, bilgilendirme amaçlı bir el ilanı mı hazırlayacağız? Ona göre mesela bilgilendirici olsun. E, grafik ve posta adresini isteğe bağlı olarak seçiyorsunuz. E, mesela burada farklı bir kupon da ekleyebilirsiniz. El ilanının altında kesip getirebilecekleri veya kayıt formu. Size kalmış e, kişi bilgileri de olabilir. E, buradaki kesme yaparak bunları da dağıtabilirsiniz. Mesela kupon dağıtımızı düşünelim. Oluştur diyelim. El ilanımızı dağıttıktan sonra buradaki e, kuponu kesip getiren e, kişilere örneğin bir indirim uygulayalım. Mesela size kalmış yüzde elli indirim. Çok oldu galiba elli. yirmi beş olsun. Web tasarımda yüzde yirmi beş indirim kazansın. Buradaki kuponları toplayıp getiren kişiler bizden e, indirim kazanabilir. Sizin hayal gücünüze kalmış dediğim gibi her zaman e, isteği, isteğe bağlı olarak buradaki tasarımı oluşturacağız. E, tasarım oluştururken e, zorlanacağınızı düşünmüyorum. Hemen bir tane resim ekleyelim. Ürün açıklamaları. Evet. Şu anda basit bir el ilanı hazırlamış olduk. Ee, istersek bu alttaki bölümü değiştirebiliriz. Ee, bunun için tekrar tasarımdan şablon değiştir sekmesine geliyorum. Ee, tüm etkinlikler dedik. Bilgilendirici kupon yerine mesela yanıt formu. Tamam diyorum. Geçer şablon düzenli.
Evet. Dağıtmış olduğumuz e, el ilanında buradaki bilgileri doldurup getirmelerini de isteyebiliriz. Karşıdaki tabii ki e, vermiş olduğumuz ilanımızın, daha doğrusu gideceği kişilerden beklentilerimiz veya e, isteklerimiz veya onların faydasına olacak bilgiler için e, bu alt formları e, yırtılabilir veya kesilebilir bölümünde ayarlıyoruz ve ona göre bilgileri doldurup örneğin kayıt olmalarını isteyebiliriz. E, sizin isteğinize ne cevap veriyorsa ona uygun olarak alt bölümü hazırlayabilirsiniz. Çok fazla ayrıntılarla uğraşmamak için e, ve kafanızı karıştırmamak için burada bırakıyorum videoyu. E, ayrıntılı burada bu konularla ilgili sorularınız olursa kanaldan veya mail adresimden e, herhangi bir yerden bana ulaşırsanız mutlaka geri dönüş olacaktır, yardımcı olacaktır. Kanalımıza üye olursanız da e, yeni videoları takip edebilirsiniz e, ve bu şekilde karşılıklı feedback, sizden geri dönüşüm almış oluruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.